Hepinize selam arkadaşlar. Bugün erkek olarak başlangıç yaptım. Çünkü bugün sizlerle beraber Royale High'da Sunset Island'da erkek olarak yarışacağız. Bunu da ben ilk kez yapıyorum gerçekten. Hiç de erkek olarak giyinmedim, biliyor musunuz? Ben ismimi Alex koydum. Şimdi başlıyoruz. Geldik. Gerçek sandım şunu. Bir an. Alex koyalım adımızı. Evet, birazdan tur başlayacak. Gerçekten şu an oyundaki tek erkek ben miyim? Tek erkek ben miyim diyor. Evet. Şu an erkek olarak yarışmacı olarak girdim. Anlayacaklarını düşünmüyorum. Hiç. Yani hesaptan falan. Tabii ki de bakarlarsa kısımları falan beni bulurlar arkadaşlar. Siz de beni Roblox'tan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olun lütfen arkadaşlar. Niye ben zıplayıp duruyorum? Neyse, tur başlasın. İlk kez erkek olarak giyineceğim. Yeterince eşyam var kendi normal hesabımda olarak. Ondan da soft bir erkek tarzı yapmaya çalışacağım. Hep kız şeyi olduğu için. Tek ayakkabım da bu benim. Onun dışında bir şeyim yok. Ama işte bir şeyler bulmaya çalışacağız. Bismillah deyip tur başlıyor. Şimdi royalty. Bu arkadaşlar balo, kraliyet, krallık anlamlarına geliyor. Yani bir tane balo tarzı, krallık tarzı bir şey giymeye çalışacağım. Kesinlikle tek ayakkabım bu olduğu için bunu yok edesim yok hiçbir şekilde. Ya da yok etsem mi? Çünkü erkek vücudu yaptım. Böyle desek. Aslında bu bacaklar ne? <laughs> Bacaklar ne? Çok değişik bacaklar şu an. Hiç alışkın değilim buna. Neyse. Belki bacakları evet yapabiliriz. Ben bu saç kalsın. Şimdi bu tarz bir tane kraliyet şeyi giyeceğim. Yalnız bunların altında terlik var ya. Neyse. Şöyle siyah bir şeyler yapalım. Bu olmaz ki. Benim başka ayakkabım dönüşmüyor mu? Neyse, ben giyinip geliyorum. Ve arkadaşlar şunu fark ettim. Mesela ben şunu demedim deminden. Kız vücudundayım şu an gördüğünüz gibi. Ve şimdi buradan body kısmına tıklıyorum. Body types. Buradan buna tıklıyorum ve boya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi vücudum değişiyor ve şimdi bakın ayakkabılardan bu ve bu değişti. Yani bunlar erkek olabiliyor galiba. Mesela bunun resmi değiştiğini fark ettim. Şu an benim giydiğim erkek botu oldu galiba diye düşünüyorum. Bakın daha erkek gibi duruyor. Ya da bedene uygun olsun diye mi yapmışlar? Pek anlayamadım da. Bunu giyebilirim yani. O tarzdan şanslıyım. Arkadaşlar bayağı bir aradım. Şu tarz bir tane erkek yüzü buldum. Gayet de beğendim. Hatta şöyle bir şey de var. Bu da güzel duruyor. Bu olsun bence.
Evet. Bence güzel oldum. Biraz çoğuldan bakalım. Başka giyebileceğim bir şey var mı diye. Ve arkadaşlar şunu fark ettim ki Samber James Slaves Gloves. Bu da erkek şey oluyor. Bakın arkadaşlar, bu benim çok fazla hoşuma gitti. Bakın artık bundan kullanabileceğim. Hatta bunun uzun kollusu yok galiba. Bunun bir rengini değiştirelim. Şöyle. Arkadaşlar kombinim oldu. Nasıl gözüküyorum yorumlara yazmayı unutmayın. Hatta küpe var mı? Küpe daha rap gibi durur ama yani böyle balo gibi bir şey hazırlanıyoruz biz şu an. Yani pek uymaz. O yüzden takmıyorum şimdilik. Çünkü küpemiz de var. Küpemiz burada. Umarım birinci oluruz. Sanmıyorum ama umarım birinci oluruz. Bir diğerlerine bakabilir miyiz? Hemen diğerlerine bakalım. Yürüyüşüm nasıl bu arada? Bu yürüyüşü seçtim kibar olsun diye. Bakalım. Boyum da bayağı uzadı erkek olunca. Yalnız kıza benziyorum nedense. Yürüyüşte biraz kıza benziyorum. Evet. Ve tur başladı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkış için hazırlanıyoruz şu an. İnşallah bugün çıkacağız. Sizi bekliyoruz. Çıktık şimdi. Yazımızı da gönderelim. Ben burada önceden yazmıştım. Selam. Umarım kazanırız. İkinciyiz. İkinci değilmişiz. Ya da ikinci miyiz? Şu kız nerede tam olarak bilmiyorum da. Şöyle animasyondan bir dakika yanlışa bastım. Animasyondan seçelim arkadaşlar. Sending. Böyle olmasın. Fashionable yapalım. En iyisi, en mantıklısı bu. Fashionable diye bir tane animasyon var. Bulamadım. <laughs> Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aha. Eyvah. Dın dın. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Rezil oldum şu an. <gasps> Arkadaşlar şu an tövbe tövbe. Aa, ne oluyor? Neyse. Oylarımızı verdik arkadaşlar. En son o şekilde kötü kaldım. Bilmiyorum kazanacağız mı? Sanmıyorum o duruştan sonra. Kim kazandı ilk? Kız kazandı.
İkinci. Ben kazanmayacağım kesin. Kesin. Demiştim arkadaşlar. Demek ki erkek olup da kazanamıyormuşuz. Bunu fark ettim. Neyse videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.